Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 11. sınıf konumuzun ilk konusu olan ekosistem konusuyla başlayacağız. Ekosistemde ekosistemin tanımı, biyoçeşitlilik ve biyoçeşitliliği az çok etkileyen faktörler üzerine değineceğiz. Habitat tanımında ve biyomları anlatacağız bugün. Biyomlar konusunda dünya üzerinde biyomların dağılışını etkileyen faktörlere kısaca değinip dünyadaki karasal ve denizel biyomlardan bahsedeceğiz. Yani su biyomları ve kara biyomu olarak ayıracağız. Dünya haritası üzerinde bunların yerlerini, bitki türlerini, hayvan türlerini ve bu biyomların özelliklerini söyleyerek anlatıp kısaca konumuzu bitirmiş olacağız. İlk olarak ekosistem tanımıyla başlayalım. Ekosistem dediğimiz olay ya da durum, canlı ve cansız unsurların birlikte oluşturduğu çevreye, yaşam ortamına ekosistem adını vermekteyiz. Canlı ve cansız unsurların birlikte oluşturduğu ortama biz ekosistem adını vermekteyiz. Ekosistemde özellikle çevreyi oluşturan faktörler nelerdir diye soracak olursak litosfer, atmosfer, hidrosfer ve biyosfer olarak karşımıza çıkmakta. Canlı ve cansız unsurlar, yani bitkiler, hayvanlar, insanlar karşısında işte yeryüzü şekilleri, rüzgar, nem, yağış, inorganik ya da organik, fiziksel ya da kimyasal, cansız, canlı unsurlar hepsi birlikte çevreyi, ekosistemi oluşturmaktadır. Ekosistemi oluşturan unsurlar bu şekilde ayrılır. Ekosistemde litosfer, yerküre üzerinde yaşadığımız kabuk, atmosfer, işte oksijen gibi, karbondioksit gibi, azot gibi bunlar çevreyi oluşturan organik maddelerdir. İnorganik dediğimiz. Yine atmosferde sonra hidrosfer, yani su kaynakları, denizler, okyanuslar, akarsular, göller gibi. Biyosfer ise bitki ve hayvan topluluklarını ifade etmektedir. Bunların hepsi ekosistemi oluşturur. Yani canlı ve cansız unsurların birlikte oluşturduğu yaşam alanına ekosistem diyoruz.
Biyoçeşitlilik canlı çeşitliliğinden, yani bitki ve hayvan çeşitliliğinden oluşmaktadır. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler fiziki faktörler, beşeri faktörler ve paleocoğrafya dediğimiz, yani iklim değişiklikleri ve kıtaların hareketi. Bunlar dünya üzerindeki biyoçeşitliliğin dağılışının şekillenmesini sağlamıştır. İşte iklim şartları gibi, yeryüzü şekilleri gibi. Bunların hepsi fiziki olarak karşımıza çıkıyor. Toprak tipi vesaire. İnsan etkisi ya da işte bitki ve hayvanların etkisi ya da paleocoğrafya, yani kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri geçmişten günümüze kadar biyoçeşitliliğin şekillenmesine neden olmuştur. Ve bugün dünya üzerindeki biyoçeşitliliğin dağılışı bunlarla ilişkilidir. En fazla biyoçeşitlilik ekvatoral bölgede, yani tropikal yağmur ormanlarının bulunduğu bölgede dünyadaki biyoçeşitliliğin %65'inden fazlası burada bulunmaktadır. Ekvatoral iklim bölgesinde. Habitat, bir canlı türünün arandığında bulunduğu yaşam ortamıdır habitat. Yani işte bir kutup ayısı arandığında bu canlı türü nerede bulunacak? Kuzey kutbunda. Ya da bir deve. Bu türü aradığınızda, kaktüs bir bitki türünün yaşam ortamını aradığınızda burada çöl bölgesine bakacağız. Yani kısacası canlı türünün arandığında bulunduğu yaşam ortamına biz habitat diyoruz. Biyom nedir o halde? Biyomun tanımını yapalım. Biyom aynı özelliklere sahip canlı türlerinin, bitki ve hayvan türlerinin yaşadığı ortamdır. Yani şu şekilde. Bir çöl biyomunu düşünelim. Çöl biyomunda kuraklığa dayanıklı, susuzluğa dayanıklı bitki ve hayvan türleri yetişir. Bu türlerin ortak özelliğidir ve bunlar birlikte bu biyomu oluşturmaktadır. Yani benzer hayvan, benzer özelliklere sahip hayvan ve bitki topluluklarının birlikte yaşadığı ortama biz biyom adını vermekteyiz. Çöl biyomundaki bitkilerin ve hayvanların ortak özellikleri vardır. Kutup biyomunda, tundra biyomunda, işte iğne yapraklı ormanlar biyomunda ya da tropikal yağmur ormanları biyomunda buradaki canlıların özellikleri çevre şartlarıyla ortak özellik göstermektedir. Yani benzer özelliklere sahip Bitki ve hayvan topluluklarının birlikte yaşadığı ortama biyom diyoruz. Çöl biyomundaki canlıları düşünelim. Buradaki bitkiler de hayvanlar da kuraklığa dayanıklı şekilde bir uyum sağlamışlardır. Yani adaptasyon. Adaptasyon neydi? Bitki ve hayvan türlerinin çevreye uyum sağlamasıydı. Bu şekilde çevreye bir uyum sağlama süreci var ve çevreye uyum sağlamış bu türlerin birlikte aynı özelliği gösteren türlerin yaşadığı ortamlardır biyom. Biyomları biz su biyomları ve karasal biyomlar olmak üzere ikiye ayıracağız. Su biyomu dediğimiz denizel su biyomu ve karasal su biyomudur. Denizel su biyomu okyanusları, denizleri ifade etmektedir. Ve buradaki canlı türlerini ifade eder denizel su biyomu. Burada balık türleri, aklımıza gelebilecek bütün balık türlerinden işte balinasından köpek balığına, yunus balığına kadar ya da ahtapotlardan yengeç türlerine kadar birçok deniz canlısı bu denizel ekosistemi, denizel su biyomunu oluşturur. Ve yine buradaki denizlerdeki canlı türleri, yosun gibi bitki türleri, mercan kalkerleri gibi mercan resifleri, bunların hepsi denizel su sistemi biyomunu oluşturur. Ve bu denizel su biyomunda canlı çeşitliliğin yani biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerler tropikal kuşaktaki bu denizlerde, okyanuslarda yer alır. Çünkü buralardaki mercan resifleri, özellikle şu Avustralya'nın kıyılarındaki mercan resiflerin bulunduğu yerler dünyadaki denizel ekosistemde en fazla canlı tür çeşitliliğinin olduğu yerlerdir. Beslenme kaynakları olduğu için. Karasal su biyomu ise göller, akarsular, bataklıklar bunlardan ibarettir. İşte tatlı su biyomları, aslında tatlı ve tuzlu su biyomları olarak da ayrılabilir bunlar. Tatlı su biyomları akarsular, göller gibi özellikle ya da bataklık bölgeleri. Nedir? İşte akarsulardaki çevresindeki bitki türleri ya da akarsulardaki bu alabalık gibi tatlı sularda yaşayabilecek balık türlerinin bulunması, göllerde de hakeza işte sazlık gibi bitki türlerinin göllerde yetişmesi, işte balık türlerinin bulunması, alabalık gibi, turna gibi, sazan balıkları gibi, kurbağa gibi türlerin olması, işte bataklıklarda da aynı şekilde yosun, liken, nilüfer gibi bitki türlerinin yetişmesi, buralarda kurbağa, böceklerin bu tür canlılar yer almaktadır bu ekosistemlerde. Karasal biyomlara bakalım. Karasal biyomları anlatırken büyük iklim tipleriyle benzerlik gösterdiğini fark edeceksiniz. Çünkü biz büyük iklim tiplerini anlatırken Burada dedik ki dünyadaki görülen bu iklim tipleriyle bitki örtüsü ve hayvan türleri. Çünkü biyomları dünyadaki dağılışını etkileyen faktörlerin başında ne gelecek? İklim gelir. İşte sıcaklık, nem, yağış koşulları, hava şartları vesaire. Bunlara bağlı olarak zaten dünya üzerinde biyomlar da farklılık ve çeşitlilik göstermiştir. İşte bu biyomlar nelerdir? İklim tiplerinin bulunduğu kuşakları hatırlıyorsanız biyomların yerlerini biliyorsunuz demektir. Yani büyük iklim tiplerini iyi öğrenmemiz gerekiyor ve dünya haritasına baktığımız zaman hangi iklim nerede ve bu iklim tipine göre de biyomların tahmin etmesi kolay olacak. Yağmur ormanları biyomu, yani tropikal yağmur ormanları biyomu deyince ekvatoral iklim ve muson iklimi aklımıza gelecek. Bu ikisinde de, bu iki kuşakta da bu yağmur ormanları biyomu görülür. Özellikle dünya üzerinde ekvatoru çizdiğimiz zaman şuradaki ada üzerinden çiziyorduk. Dünya üzerinde Amazon Havzası bu kuşakta, Kongo Havzası ve Endonezya, Malezya gibi. İşte Muson Asya'sında da bu tarz yağmur ormanları görülür ama buradaki yağmur ormanları gibi, Kongo'daki, Endonezya, Malezya'daki gibi, Amazon'daki gibi çok gür değiller. Yağmur ormanları biyomunda 40-50 metre boylarına ulaşan ağaç türleri bulunmaktadır ve buradaki ağaçlar geniş yapraklı, çok sık ağaç türleridir. Bunlar kuşaklar oluşturmuştur. Aşağı katlarındaki ağaçlar ışık isteği düşük olan ağaçlardır. Bu bölgede dünyadaki biyoçeşitliliğin %65'i burada bulunmaktadır. Tropikal yağmur ormanları biyomu. İşte burada leopar gibi, şempanze gibi, jaguar gibi, pars gibi, goril gibi hayvan türleri bulunur bu bölgede ve binlerce kuş türleri yine buraya ev sahipliği yapıyor bu bölgede ve binlerce işte böcek türleri, hayvan türleri bu bölgede yer almaktadır. Ilıman iklim orman biyomu, bu da ılıman okyanusal ikliminin orman alanlarından bahsediyoruz. Ya da şöyle geçer, işte ılıman karışık yapraklı orman biyomu diye nemli bölgenin. Bu daha çok dünya üzerinde nerede görülür? Okyanussal iklim. Şu kuşaklarda bakın, okyanussal iklimin görüldüğü bu bölgede görülür. Orta kuşağın karışık yapraklı ormanlarıdır bunlar. Durum nedir burada? Hem iğne hem geniş yapraklı ağaçlar bulunabilir ve bu bölgede genellikle sonbahar aylarında ağaçlar yapraklarını döker bu biyomda. Bu biyomda hayvan türleri olarak işte sincap gibi, ayı gibi hayvan türleri bulunmaktadır bu biyomda. Yine çakal gibi, tilki gibi hayvan türleri bu biyomda bulunur. Gelincik türleri yer almaktadır.
Orta kuşağın karışık yapraklı orman biyomunda ve toprak tipi olarak da baktığımız zaman burada kahverengi orman toprağını bu biyomda görmekteyiz. Kahverengi orman toprağını. Mesela yağmur ormanları biyomunda ne görüyoruz? Laterit toprak. Çünkü yağıştan dolayı yıkanmış toprakları görebiliyorken burada karışık yapraklı orman biyomunda orta kuşağın ne görüyoruz? Kahverengi orman toprağını görmekteyiz bu bölgede. Buradaki ağaçlar sonbahar aylarında yapraklarını dökerler. Savan biyomu. Savan biyomu deyince aklımıza hemen ekvatoral iklimin çevresi, Afrika kıtası geliyor. Çünkü burada savan iklimi yoğun olarak görülmekte. Savan iklimi işte Sudan'da, Somali, Etiyopya'da, Zambiya gibi bölgelerde, Nijer'de, Çad'da, işte Orta Amerika'da bu bölgelerde görülen iklimdir. Hatırlıyorsak savan iklimini 6 ay yağış vardı, 6 ay yağış yoktu. Ve bizim sürekli televizyonlarda izlediğimiz belgesellerin çekildiği iklim biyomu burasıdır. Bu biyomdur. O belgesellerin hepsi savan biyomunda çekilmektedir. O vahşi yaşamın, Afrika'nın vahşi yaşamı, oradaki işte aslanlardan tutun işte fillere, zürafa gibi, antilop gibi canlıların bulunduğu, timsahların, bizonların, bunların bulunduğu iklim bölgesidir, biyomdur, savan biyomu. Savan biyomunun bitki örtüsü yaz yağışıyla yeşeren 3 metre boylarına uzanan otlar ve aynı zamanda aslanların o akarsu kenarlarında altında uyudukları galeri ormanları yer almaktadır. Savan biyomunda galeri ormanları burada yer alır ve uzun boylu otlaklardan oluşmaktadır. İşte aslan gibi, leopar, çita gibi, timsah gibi, zürafa gibi, antilop gibi bu tarz hayvanların bulunduğu biyomdur. Savan biyomu. Çöl biyomuna gelelim. Karasal çöller ve tropikal çöller. Hatırlıyorsak 30 derece enleminde şöyle tropikal çöl bölgeleri, dünyanın çöl bölgeleri bunlar. Ve Asya'nın çöl bölgelerinden bahsediyoruz. Çöl iklimi ya da çöl biyomu nedir? Kuraklığa dayanıklı çalılık, otlar ve hayvan türlerinin bulunduğu biyomdur. Çöl biyomu. Bu biyomda susuzluğa, kuraklığa, sıcaklığa dayanıklı ve burada adaptasyona uğramış canlı türleri bulunmaktadır. Yağış miktarı çok düşüktür bu bölgede. Sıcaktır, sıcaklık farkı fazla, fiziksel çözünme görülmektedir çöl biyomunda ve kurakçıl çalılıklar, kaktüs gibi özellikle bazı zehirli ağaç türleri bulunmakta. Aynı zamanda burada işte gündüzleri hayvanlar Yuvalarında sıcak olduğu için uyurken geceleri avlanmaya çıkarlar. İşte en bariz hayvan türleri deve, işte kertenkele, akrep, yılan, akbaba gibi canlı türleri çöl biyomuna has bulunur. Çöl tilkisi de olabilir. İğne yapraklı ormanlar biyomu. Bu iğne yapraklı orman biyomu dünya üzerinde sert karasal iklimin görüldüğü kuşağa denk gelmektedir. Yani Kanada, Alaska, Doğu Avrupa, İskandinav ülkeleri, Sibirya gibi ülkeler dünya üzerindeki iğne yapraklı ormanların, yani tayga ormanları buradaki ismi ve Kanada'da ise boreal ormanları diye geçen işte ladin, göknar gibi uzun ağaçlardan bahsediyoruz. İğne yapraklı ağaçlardan bahsediyoruz. Burada daha çok baktığınız zaman hangi türler görülüyor? Bu sert karasal iklim bizim ülkemizde de Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde görülür. İşte podzol tipi toprak görülüyor. Burada yine çakal, kurt, ayı gibi işte bazı geyik türleri bu bölgede görülebilmekte. Bu kısım sert karasal iklimin görüldüğü bölgede baykuş gibi türler, samur gibi türler görülebilir burada. Çalılık biyomu Akdeniz ikliminin biyomudur. Akdeniz ikliminin biyomudur. Çalılık nedir? 5 metreden daha küçük boya sahip ağaçlara biz çalılık diyoruz. Bodur ağaçlar, maki gibi ya da işte garikler gibi ya da pseudomakiler gibi, Akdeniz ikliminin dışında görülen pseudomakiler, yalancı makiler gibi çalılık bunlardan ibarettir. Mesela çöllerdeki kaktüsler de olabilir ama genelde Akdeniz iklim bölgesinin kuşağında yer alıyor. İşte bizim Akdeniz ve çevresinde Orta Kaliforniya, Güney Orta Şili'de, Güney Afrika'nın uç kısmı ve Avustralya'nın uç bölgesinde görülür. Burada da yine kısa boylu bodur ağaçlar, işte defne gibi ya da yaban mersini gibi, keçi boynuzu gibi, yaban zeytini gibi bu tür kısa boylu bodur ağaçlar görülmektedir. Burada keçi türleri bulunmakta. Özellikle kır keçisi biliyoruz. Keçi türleri burada bulunur. İşte çakal gibi, tilki gibi, gelincik gibi, sincap gibi hayvan türleri, baykuş gibi hayvan türleri burada bulunmaktadır. Bu kuşakta dünyanın genelinde zaten baktığımız zaman karışık yapraklı ormanlar biyomunda ya da çalılık biyomunda, iğne yapraklı ormanlar biyomunda tilki, çakal gibi, kurt gibi bu tür hayvanların genel olarak dağılış gösterdiğini söyleyebiliyoruz. Baykuşun türlerine, bölgelere göre değişebiliyor.
Tundra biyomu nerede görülür? Sibirya'nın kuzey kıyılarında, yani tundra ikliminin görüldüğü yerler, Kanada'nın kuzey kıyıları ve şu Grönland'ın kıyılarında ve Şili'nin şu uç kısmında. Tundra 10 ay boyunca toprağın donmuş, 2 ay boyunca çözüldü, bataklığa dönüştü bir iklim tipidir. Soğuktur, sıcaklık genelde sıfırın altındadır. Buraya adaptasyon, uyum sağlamış canlı türleri bulunur. Ağaç türü yoktur. Genelde yosun, liken gibi bataklık bitkileri yer almaktadır bu biyomda ve hayvan türü olarak da rengeyi gibi, işte misk öküzü gibi, kurt gibi, bozayı gibi ayı türleri burada yer alır. <coughs> Kutup tilkisi gibi tilki türleri bu bölgede, kurtlar da özellikle bu bölgede yer almaktadır. Tundra'da. Özellikle tundranın iki hayvan türü misk öküzü ve rengeyi buraya has türlerden biridir ve bozayı gibi türler tundrada yer almaktadır. Son biyomlarımız kutup biyomundayız. Kutup biyomunda tahmin etmemiz ya da zorlanacağımız çok da bir şey yok. Dünya üzerinde kutup biyomu deyince Antarktika kıtası ve Grönland kıtasının iç kesimleri. Kutup biyomunda sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altında olduğu için burada bitki örtüsü yoktur. Sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altında olduğu için bu bölgede bitki örtüsü görülmez. Hayvan türü olarak kuzeyde yaşayan kutup ayıları, işte fok balıkları gibi fok türleri ve buradaki kuş türleri yer alıyor. Güney kutbunda ise penguen dediğimiz penguenler bulunmakta. Penguenler işte çeşitli imparator penguenleri, kral penguenler gibi penguen türleri burada yer alır. Antarktika'da yer almakta. Yani kutup ayılarıyla penguenler ne olmaz? Karşılaşmaz. Çünkü kutup ayıları Kuzey Kutbu'nda yaşarken penguenler ise nerede yaşamakta? Güney Kutbu'nda, Antarktika'da yaşamakta. Yüksek dağ biyomu ise dünya üzerindeki yüksek dağlık bölgelerdeki iklim şartlarıyla birlikte buradaki bitki ve hayvan türlerini ifade etmektedir. İşte Himalayalar, yüksek dağlık bölgeler, Everest Tepesi, Tanrı Dağları gibi. Türkiye'nin işte sınırındaki Zagros Dağları, Türkiye'deki yüksek dağlık bölgeler, Alpler gibi. Şuradaki Ant Dağları ya da şuradaki kayalık ve kıyı sıra dağları. Dünyanın yüksek dağlık bölgeleri. Buradaki iklim şartları çevresine göre biraz daha yüksekte kalacağı için daha soğuktur, ayrışır ve daha da yağışlı olabiliyor. Çünkü yükseklerde yağış miktarı biraz daha artabiliyor.
Burada bitki örtüsü olarak çayır görülmekte, otlaklar görülmekte. Bu çayır biyomunda alpin çayırları da denir buna, alp çayırları, gür otlaklar bulunur. Burada çernozyum toprak tipleri de işte bu gür otlakların altında da görülebiliyor. Bu bölgede dağ keçileri, özellikle dağ keçileri, işte Tibet'te bu bölgede bulunan yak dediğimiz Tibet öküzü bulunmakta. Yabani dağ keçileri, işte dağ ayıları, burada yine kurtlar, türler görülebilmektedir dağ biyomunda. Çayır biyomunu atlamayalım. Çayır biyomu da gür otlaklar ve savan, bozkır iklimini ifade eder. Yani aynı zamanda sert karasalda ve şu karaların iç kesimlerinde görülen geçiş iklimi de olarak kabul edilen step bozkır iklimindeki biyomu ifade eder. Kısa boylu otların, otlakların oluştuğu ot türleridir. Burada özellikle çayır biyomunda işte bozkır ya da gür otlaklar ifade edilebilmektedir. Bu biyomda işte yavşan otu gibi, çoban yastığı gibi bu tür bitkiler yer alıyor. Kısa boylu otlar. Bunlar genelde işte bozkır ne diyoruz? İlkbaharda yeşeriyor, yazın sararıyor. Çayırlar genelde yazın yeşeriyor, sonbaharda sararıyor. Bu tarz. Genelde bu çayır biyomunda hayvan türü olarak da özellikle Asya'daki <coughs> at olarak atı söyleyebiliriz. Burada kurt, tilki gibi bu türleri söyleyebiliyoruz özellikle. Sonra Avustralya'da mesela kanguruyu söyleyebiliriz burada. Bu biyom için çayır biyomunda ya da bozkır biyomunda yaşayan mesela kurttur özellikle bozkır biyomunda at olarak bu söylenebilir, tilki söylenebilir. Bu türler çayır biyomunda görülen hayvan türleridir. Biyomlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir dahaki dersimizde ekosistemde madde döngüsünü anlatacağız. Öncesinde besin zinciri, işte besin döngüsü ve sonra azot, karbon, oksijen ve su döngüsünden bahsedeceğiz. Bir dahaki dersimize kadar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.